Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Survival Games'in beşinci bölümündeyiz. Yanlış hatırlamıyorsam tabii beş olması lazım. Bugün yanımda kimse yok. Bahsedecek konum da yok. Ha, var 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 tam. Ama olmaz, neyse. Of. E, bundan önce arkadaşlar, bundan önce dediğim e, sabah dört civarında, üç buçuk dört civarında e, arkadaşıma video çektik. Emir, e, kanalı Oyun Piksel. E, onu da abone olursanız memnun olurum. Hem onun kanalının linkini hem de videonun linkini aşağıda bulabilirsiniz. İkisini de koyarım unutmazsam tabi. Ama mutlaka koyarım. Hadi bu inşallah çıkar ya. Oh. Çıksın. Hadi başla. Başlıyor. Şöyle hemen iyi bir chest. İyi bir chest nerede? Oy, taş kılıç. Pasta falan. Dünyanın malını çaldık. <laughs> Şuradan yukarı çıkalım. Şöyle anam. Şuradan yukarı çıkalım. Aslında o dediğim Emir'le iki el attık. Yani bir, bir tanesinde video, yani iki el attık, ikisi de çıktı. Ama sadece birinde video çekmiş. Ben dedim ona ikinciyi de çek, çıkartırım ben sana dedim video dedim. Depo çek, depo olur dedim. Dinlemedi çocuk beni. <laughs> Kırılmıyor. What is this? Ben bundan hah, geçtim. Şuraya yukarı çıkalım. Şuradan yukarı çıkabilirsek. Vallahi ben iğrenç bir rotaya geldim. Ama buradan ben düşerim. Düşmedim. Şöyle gidelim kıra kıra.
Ne oldu la? Orada bir anam. Orada bir ara şey bir şey açtı. Gerçi doğru, burada değil o chest. Şu yukarıdaydı. Şurada ağacın üstünde. Ha bu arada arkadaşlar artık iki video gelmeyecek. Yani ben ders çalışıyorum. Ders aynen çalışıyorum arkadaşlar. Ee, ünivers ay ne üniversitesi lan? Lise lise, lise için lise. Ondan konuşamıyorum. Lise için lise. Ne oldu lan az önce, lag mı girdi? Abicim ben niye bunları giyemiyorum? Şunu al, şunu al, şunu al. Şunu al. Ş- şöyle. Şöyle atlayalım. Bu arada arkadaşlar zaten çoğunuz biliyordur. L B S G serverlarında e, bu hani craft sorunu vardı ya. E, nasıl diyeyim? Eşya, eşya yapma sorunu yani bugluydu. O kalkmış. Vallahi kalkması çok güzel oldu. Adama yazık oldu la. Neyse. Hemen ortaya gidelim, bir demir kılıç yapalım. Bu da inşallah çıkar ya. Ay. Oğlum. Neyse buradan buluruz. İki demir bulalım hadi. İki demir. Demir yok. Cıbı. Çıbık. Çıbık. Pastayı alırım. Bu arada arkadaşlar bilmiyorsunuz, bilmiyorsanız pasta can dolduruyor. Canınızı dolduruyor. Şuraya pasta falan koyalım. Şuraya şunu, şuraya şunu. Ya hay senin.
Şuraya şunu koy. Şuraya şunu koy. Koy koy koy. Ananı adam sandım. Ödüm patladı lan kitabı. Kitabı adam sandım. Ödüm patladı, altıma sıçıyordum. Şuradaki adamı da keselim. Hadi ölmeyelim be. Anan. Neyse ya, of. Çıkmadı, yapacak bir şey yok. Atsam ben bunu ya? Aynen atayım. Ne güzel bölüm oldu. yedi dakikalık video. Boşa gitmesin. Şurada bitirelim. Ya zaten iyi oldu. Kazandık neredeyse. Kazandık sayılır. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu like, yorum atmayı, kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Dediğim gibi e, o Emir'le çektiğimiz videoyu da izlemeyi unutmayın. Emir'e abone olmayı unutmayın. İyi günler, iyi oyunlar.